Kafes geç bakayım. Evet. Oğlum ilk elden mi yapıyoruz lan acaba? Gel. Gel. Silah odasındayım. Seni biliyorum orada, gel. Şey yani, tamam mı kankam? Oğlum bu ne? Oğlum bu ne?
Autonomy is an illusion.
Ben tüm söylediklerim için özür dilerim arkadaşlar. Bak yapma, bak yapma.
Autonomy is an illusion.
Bak <laughs> ama her zaman biliyorsunuz ki beni de vurmak biraz yürek ve cesaret ister. O yüzden kardeşim benim. Pusma pezevenk, çıkacaksan çık vur. Çıkacaksan çık vur hadi. Çıkacaksan çık vur hadi. Hadi eyvallah. <laughs> Merhaba canlarım, merhaba dostlarım, hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz çok çok yerindedir. Bu videoda sizlerle beraber çok eskilerden kalan CS 1.6'da Jailbreak'te bakalım hala eskisi kadar aktif mi? Eskisi kadar iyi oynanıyor mu bu oyun? Bakalım Red Bull ve Bunny yapan CFG'cilerimiz, konfigçilerimiz hala burada mı diye düşünüyorum. Bu arada yeni gelen kardeşlerimiz aramıza hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Bu arada mikrofon kalitesi nasıl arkadaşlar? Mikrofonumuzu değiştirdik. Yeni uyandım, hemen size ne bok gibi yazıyor alttan bayacağım var ya. Çekemiyorlar bizi, çatma kadar yeter. Çekemiyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şey var mı? Asla. Şöyle ilk elden bir G4 deyip şöyle bir isyan team'i merak ettim. Neler yapıyorlar bakalım bir, değil mi? Şöyle bir dakika. Şöyle Red Bull'umuzu aktifleştirdik. Aktifleştirdikten sonra ben tuş atamalarını yapmıştım zaten daha önceden, tuş atamalarını daha önceden yaptığım için hemen bir tuşa basıyorum, G4 açılıyor. Şimdi herkese G4 verdim biliyorum. Şimdi 10 saniye bir kafes geçin bakayım arkadaşlar. 10 saniye bir kafes geçin bakayım. Çekil oradan. 10 saniye bir kafes geç bakayım. Evet. Evet. Kafes hariç her yere giden kardeşlerimiz bizdendir.
User was moved to your channel. User left your channel.
Tamam, nice suyu. Nice suyu.
User was moved to your channel.
Nice suyu. Nice suyu.
User was moved to your channel. User left your channel.
Power'cım.
User left your channel.
Kanka beni vurmanız pek sıkıntı biliyor musunuz? Biraz zor yani açıkçası. Gel. Neredesin? Onun avradını headshot yedim.
Nice suyu, bu da gitti. Oğlum ilk elden mi yapıyoruz lan acaba? Gel. Gel. Silah odasındaki seni biliyorum, orada gel. Arkadaşlar düz karşıma gelince ölürsünüz ama hainlikte ölürüm. Hainlik yaparsanız. Hainlik yaparsanız ölürüm. Fatih oyuncu. Bak orada iki kişi vardı. Orada bir hain var ha. Kaç kişi var? Bronz yaşıyor mu Trons? Kaç kişi yaşıyor arkadaşlar? Aynen Surf'ta var, tamam. Tamam Surf'ta var. Arkadaşlar sizi bir gömeceğim bir saniye. Şöyle göm. Bir 5 saniye bekleyin böyle. Sizi bir gömeceğim, size C4 oynatacağım. Biraz bekleyin, biraz bekleyin, biraz bekleyin. Tamam gel. Ananı avradını ya. Can. Ya oğlum ya. Tam şey yapıyordum ha. Tam C4'ü ayarlıyordum, yemin ediyorum. Tam C4'ü ayarlıyordum ya. Ondan öldüm gerçekten. Bir daha şimdi dur. Evet maşallah diyoruz. Şimdiden kanala abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bu olayı öyle anlatıyorum. Hani yeni gelen kardeşlerimize bir kanalımıza yeni gelen kapı ne ara açıldı amına koyayım ya. Comolokka ban yiyeceksin şimdi benden. Kanka bu ne be? Maşallah. Anasının şeyi yani, tamam mı kankam? Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Ben tüm söylediklerim için özür dilerim arkadaşlar. Bak yapma, bak yapma. Bana iki tane koruma şart arkadaşlar. Adam ölümüne bana rushlıyor ya. Adam ölümüne bana rushlıyor ya. Ya deli olursun ya.
God mode aktif.
Hadi gel. Hadi gel. Vur bakayım işliyor mu lan? Çelik adamız oğlum biz, çelik adam, çelik. Hadi bakayım.
Koruma oylaması başlıyor.
Hadi bakayım. Ya kara sineğe bak. Oğlum siktir git lan. Nice to man. Oğlum kamera çok kaliteli ya. Babacı, babacı. Ne çıktı arkadaşlar? Roket mi?
Tamam. Bu arada roket atılırken sizlere kısa bir şey geçeyim arkadaşlar. Burada bir tane CS oluyorsunuz arkadaşlar. Geri kalan hepsi T oluyor ve aynı şekilde bu insanlara komut vermeye çalışıyorsunuz. Kendinize yardımcı olarak bu şekilde oylama yaparaktan kendinize yardımcı bir koruma alabilirsiniz.
10, 9,
Koruma aldığınız zaman da size yardımcı oluyor ve buradaki T'de isyan atan isyancıları bulmaya çalışıyorsunuz.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yani size isyan atıyor, onları öldürmeye çalışıyorsunuz.
Roket atılıyor.
En sona kalan da birebir de kalanda da LR atıyorsunuz. 1 vs 1 oynuyorsunuz. Eğer sona kalan mahkum, bir dakika şu roketi tekrar atmam lazım. Sona kalan mahkum korumayı yenerse LR'de koruma olma hakkını kazanıyor. Yenilen adam Karasinek bir git lan. Yenilen adam da T gidiyor. Yani isyancı oluyor ama diğer adamsa koruma oluyor arkadaşlar. Beni yani komutçuyu yenerse ne oluyor? Komutçuyu yenerse de komutçu ona bir tarz hediyeler verme şansı oluyor. Diyelim MG olsun. Yani o tarz şeyler oluyor. Bike'ini CT atar mısınız arkadaşlar, sizden ricam. Ve oyunu kuruluşu 5 saniyeden fazla AFK kalırsanız Slay atıyor otomatik. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi benim korumamı bir atın arkadaşlar. Bike'ini atın. Bike'in nick değişir misin? Yo, bir dakika. Tamam gel. Tamam şimdi. Aynen dediğim gibi eğer çok isyan yerseniz hani bu tarz kendinize yardımcı koruma alabiliyorsunuz ama her server'ın da bir özellikleri vardır. Mesela bir kuralları vardır arkadaşlar. Diyelim server 15'ten aşağıysa 15'ten aşağı olsa bile koruma alamıyorsunuz ama komutçu çok isyan yiyorsa, yani hiçbir şekilde oyun oynatamıyorsa komutçu gidip koruma alabilir. Evet, bu arada koruma kapı açıldı, bilgin olsun. Evet, yani bu şekilde isyancıları durdurmaya çalışıyorum. Adam uçarak geliyor mesela bana power. Bronzo headshot'ı yemesen öldürmüştün. Bak kafeste biri var, silah aldı odasından. Nice human, nice human, nice human. Nice human. İkisi de attım, eyvallah, eyvallah, eyvallah. Atın bakın abi, bir video anlatıyorum, oyun anlatıyorum, sonra insan kalması lazım. Tamam. Surf kit Leo abi. Ben bu canla surf'e gitmem. Ama bununla giderim. At o silahları Roza. Koruma, ben surf'e gidiyorum.
Evet. Ne oldu lan? Direkt. Oraya pustun. Ne haber? Ne haber matkap başka? Ne haber? Kaçak Oktay kanka, gömüldün orada sen, gömülüydün. Hayır, neye gömüldün onu da bilmiyorum. Ben gömme yetkisi vermedim. Kaç kişi var? Çık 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 çık. Ben gömmedim kanka. Videodan görürsün. Gerçekten ben gömmedim. Koruma gömmüş. Neredesiniz ya? Adamlar nerede? İsyancı nerede isyancı? Kaç kişi var? 1, 2, 3. 3 kişi var. Diğeri nerede? Bob'da olabilir mi ya? Bob'da da yok. Bob'da yok. Bob'da yok arkadaşlar. Bob'da yok. Bob'da yok. Nerede? Sizce nerede? Kork. Aha. Nerede vurdu seni? Sörfte mi? Oğlum az önce sörften geliyoruz ya. Anasını ama. Öyle pusarsan orospu çocuğu gibi ben senden kaçarım kardeşim. Öyle pusmuş buraya amına koyayım. Neredesin lan? Kaçma, buraya gel. Ya abi bu ne ya? Uğraştıracağım mı ya? Oğlum erkeksen çık dışarı oynayak işte. Çık oradan çık. Ha bu kadar. Revle koruma kendini. Ne akçıcı la, karışma. Akçıcıymış. Sizin revmeriniz var da bizim yok mu? Şimdi arkadaşlar. Şimdi böyle sona iki tane adam kaldığı zaman da onlara türlü oyunlar oynatabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bak nasıl desem mesela. Şimdi ben örnek bir oyuncu CDV oynatacağım. Örnek bir oyuncu CDV oynatacağım. Veya buradan çıkıp direkt KZ 1 dersem bunlar gidip KZ'yi yapıyor ve ilk gelen insan kazanmış oluyor. Ama şimdi oyunu bilen var, bilmeyen var. O yüzden bu haksızlığa bir tık girebiliyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu adamın FPS'i yüksekse oraya daha çabuk gider. Bu adam 15 FPS oynuyorsa bu adam daha yavaş gider. O yüzden şimdi sizlere oynatacağım oyun sağa sola bakma oyunu arkadaşlar. Sizin solunuz sağ taraf oluyor. Sağ tarafınız da solunuz oluyor. Gösterdiğim komutlar bu şekil. Ama böyle söyleyebilirsiniz.
Veya canlı bir şekilde onlara gösterebilirsiniz. Sağ taraf, solda. Korumanın olduğu yer sol taraf arkadaşlar. Bakın korumanın olduğu yer sol taraf. Korumanın olmadığı yer sağ taraf. Bakın şurası sağ taraf. Bu tarafta sol taraf. Şimdi gösterdiğim komutlar geçerlidir. Dombos, infazbos oyunu oynuyoruz. Sağa bak arkadaşlar. Bak sağa bakıyor. Canlı bir şekilde görüyor. Ama bu arkadaşımız bakmıyor maalesef. Oyuncu bir de. Şimdi KHSK kaldı sona.
Ayarlar eski haline getirildi.
Değil mi? Sona KHSK kardeşimiz kaldı. Şimdi KHSK kardeşimiz eğer korumaya atsaydı, korumaya olsaydı koruma olacaktı. Yalnız aşağıdan korumaya alan koruma yaptın ya. Allah razı olsun. Şimdi beni vurdun, ben otomatik olarak GT'ye mi atacağım kendimi? <laughs> Ama her zaman biliyorsunuz ki beni de vurmak biraz yürek ve cesaret ister. O yüzden kardeşim benim. Pusma pezevenk. Çıkacaksan çık vur. Çıkacaksan çık vur hadi. Çıkacaksan çık vur hadi. Hadi eyvallah. <laughs> Öyle body çalışmayacaksın oğlum. Kafaya. Yalnız tam videoya oturmadı. Cük diye oturmadı mı? Cük diye videoya oturmadı mı? Adam. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım videoyu izlemekten çok çok keyif duymuşsunuzdur. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet, seviliyorsunuz. Bay bay.